Allah'ım cennete mi düştüm ya? Mis mis mis. Keşke görüntü gibi kokuyu da duyabilseydiniz görüntüyü. Şöyle gösterebiliyorum ama o mis kokuları alamıyorsunuz tabii. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım maşallah subhanallah. Cenab-ı Hak ne güzellikler yaratıyor. Bu organik semizotlarını da buldum tabii, kaçırır mıyım? Hemen kopardım, topladım. Domates toplayacağım, salatalık toplayacağım. E, taze fasulyesinden tutun patlıcanı, her şey var. Her şey ve böyle organik dalından kendiniz koparıyorsunuz. Burası Polonezköy. Muhteşem. Zelal'cim böyle semizotu bulursanız mutlaka toplayın. Bebiş önce salatalık toplayalım mı? Ha? Kovamızı getir gel. Buna, şunu ayrı koyayım. Şunu.
Rola. Jimara hinek biber li min birêne. Jimara hinek biber balicanê reş hûrikin ya.
Evet.
O patlıcanlar acı da değildir.
Tamam.
Tızan çıka kızartma yuvası şevekê hoş be.
Tamam alırız. Şimdi ben biraz domates toplayayım. Sen hangi şeyden topladın domatesleri?
Pembe güzel değil, bunlar güzel.
Tamam, tadına baktın değil mi?
Orada yok, orada yok. Bu taraftan.
Ben şu tarz seviyorum, çok olgunlaşmamış.
Diyor ki, diyor ki buradayım.
Canım oğlum, canım oğlum neredesin?
Buradayım, buradayım.
Of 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 of.
Hadi gel, gel arabaya bin, baba seni gezdirsin. Gel gel arabaya bin. Muhammed sen bin. Muhammed bin. Oğlum böyle bin. Tutun. Sonra ellerini oraya. Biz de hep böyle yapıyorduk. Oğlum içine oturma oğlum. Atak ellerini. Oturayım gel. En lezzetli domatesi yere bırakmış. Güzel güzel. Oğlum alma alma. Oğlum kovayı getirsene. Hadi hadi getir çabuk. Hafiftir.
Sana salatalık vereyim mi Asaf? Salatalık yer misin? Sen, sen salatalık yer misin? Sana su geliyor sana oğlum. Roza abla su getiriyor şimdi.
Of.
Şimdi sana su getiriyor, tamam mı? Oğluma su vereceğim. Canım oğlum benim. Canım oğlum benim. Hele gel gel.
Şunları da kovaya koyun, salatalık toplayalım.
Asaf. Asaf. Canım oğlum benim. Hadi gel salatalık toplayalım. Buraya gel.
Peynir de. Kafa peynir de ellerimi kaldır.
Vallahi kıtır kıtır. Aman ya Rabbim.
Alın bir tane bak burada var ha.
Ey mezun تعال هذا ورد فين.
Hmm. Düşürüp düşürüp duruyorum ya. Bir elimle çekim yapıyorum. Kamera elimde. Öbür elim ile salatalık topluyorum. Ya öyle tırtırlı oluşuna bakma. Gerçekten çok lezzetli Zelal.
İşte bu cinse bayılıyorum. Bu çok lezzetli olur. Şu ebattakileri koparabiliyorum değil mi? Şunları. Bakabilir misin?
Onların bir büyüğü. Onlar.
Ama ben onları burada yiyeceğim.
Şu olur mu?
Olur.
Aha, olur.
Tamamdır.
Zaten normal ama
İlkini yiyeceğim ama.
Bak anne çok güzel.
Bakayım.
Anne ver. Ona.
Yakalamaya geldi beni artık.
Kıtır kıtır.
Bak anne bundan çıkarmayın. Ben
Hani küçükleri mi toplayayım?
yıkanmamış.
Maşat nerede?
Hı hı.
Oğlum al.
Ah.
Allah'ım Allah'ım.
Sonra şeyimiz gitti lan. Hmm,
Anne.
Annem gel.
Konver kalmadı ki ortada. Gri oldu.
Bunları toplayayım değil mi? Bunları toplayayım.
Bakayım. Ee, çok ufak top, toplamıyorsun. Hayır şey.
Ben böyle kirli seviyorum ya.
Bir, bir büyüğünü toplayabilirsin. Bir büyüğünü.
Biz oğlumla traktöre gidiyoruz anne.
Şey lazım. Kova lazım oğlum.
Getirmedim.
Kızlar kova verir misiniz?
Ronaldo nerede? Bu sefer şapırdatak yiyor.
Buradayım. Ah.
Şu.
Biraz daha ince olsun.
Bu Çengelköy değil değil mi?
Bunlar.
Zelal.
Ne?
Çengelköy değil değil mi bu?
Bu olur mu? Normal salatalık.
Ama Çengelköy tadına benziyor. Ver bakalım. Mis mis mis. O üçünü kopar. Çok iyi.
Aa, şurada bir tane var. En üstte.
Şu bak iyi.
O etrafı şeyle diye kesmedim ya.
Bir şey olmaz. Organik olduğu için öyle. Semizotları altta kaldı ya. Yine karıştırdık kovaları. Şunları alalım mı?
Ben taşımıyorum. En üstteki bir tane al.
Şunu alıyorum o zaman. Ay yetişemedim.
Güneşi gördüm ya.
Hadi mi?
Daha akşama kadar buradayız değil mi?
Teyzen arıyor. Hmm.
Biber aldık, patlıcan aldık, domates aldık. Ee, iki çeşit de salatalık aldık değil mi?
Biber aldık tamam. Hı hı. Hadi hadi. Hadi bas bas bas.
Başka ne yapalım?
Hiçbir şey de almayayım yeter gidelim ya.
Bası. Taze fasulye falan. Çok mu aç göz davranıyorum ya? Ne yapayım? Çok güzel.
Lebre lebre. Anne.
Kıt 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 kıt. Hadi kalk. Hadi kuzum. Oy efendim. Ya çok yorgunum, gidelim gel. Tutamıyorum kendimi. Hadi hadi. Oh nasıl esiyor ya. Aha da buldum. Hazine buldum. Gel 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 gel.
Duydun mu? Mugo bana aşef ne kirne de.
Kabreni breni. Bak.
Aa bak kim var burada? Anneler burada.